Şimdi Almanya'da vergi konusu şöyle. Almanya'da her tür suçu işleyin ancak vergi vermemezlik yapmayın. Vergi suçu işlemeyin Almanya'da. Burada hakikaten maliyenin çok dikkatli bir şekilde takip ettiği bir alan. Dolayısıyla vergi oranları zaten daha demin söylemiş olduğum gibi şahıs şirketlerinde yaklaşık %42'ye tekabül ediyor toplamı. Limited şirketlerinde %33'e tekabül ediyor. Bu tabii sektörel olarak yapmış olduğunuz işle alakalı vergi tasarrufları da mümkün. Yani tasarruf etmek mümkün. Şimdi Helmut Schmidt eski başbakan, şu anda hayatta değil kendisi. Çok iyi takip ettiğim bir eski Almanya başbakanıydı. Onun çok güzel bir sözü var. Diyor ki Almanya'da yaşayan herkes vergi vermek zorunda. Ancak Almanya'da yaşayan herkesin vergi tasarruf hakkı da mevcut. Yani demek istiyor ki sizin vergiden tasarruf edebileceğiniz bir işleminiz, bir modeliniz varsa bunu da değerlendirin demek istiyor. Ama bir şekilde o verginizi vereceksiniz. Almanya'da tabii ki vergi konusu çok hassas ele alınan bir konu.